yüzde yüz elektrikli bir otomobil, sıfır emisyonlu bir otomobil. dört metre elli beş santimetre uzunluğu var. bir metre seksen altı santimetre genişliği var. Yüksekliği de bir metre altmış üç santimetre. Zaten yüksekliğinden anlamışsınızdır. Kompakt S U V tasarım yaklaşımına sahip olan bir otomobil. iki metre yetmiş yedi santimetrelikte uzunluğuna göre, e, büyük olan bir aks mesafesi var. Bu yüzden de otomobile dışarıdan baktığınızda tekerlekler çok köşede görünüyor ve çok da sportif bir tasarım anlayışı var. Kullanmakta olduğumuz Neta U'nun çok karakteristik özellikleri var. Mesela yıldız gibi, yani kabaca yıldız diyorum. Çünkü farların gündüz aydınlatma bölümlerinin bir tanesi ön kapıda doğru yatay geliyor. Bir tanesi ortaya doğru gidiyor. Bir tanesi de aşağıya doğru devam ediyor ve gündüz aydınlatma aktifken gerçekten de çok hoş bir görüntü sağlıyor. Ayrıca yatay giden parça kesikli olarak yine aydınlatma şeklinde otomobilin tüm önü boyunca devam ediyor. Tabii ki ortada, e, Neta'nın amblemi var. O da aydınlatmalı. Çok sportif bir tampona sahip olduğunu mutlaka belirtmem lazım. Aşağıda küçük bir hava girişi ve S U V bir otomobil olmasından dolayı karter muhafaza gibi bir ön hava difüzörünün, e, bulunması. İçten yanmalı bir otomobile göre daha ferah olduğunu söylememiz lazım. Çünkü defalarca sizlerle konuştuk. Elektrikli otomobilin komponentleri, parçaları çok daha küçük. Dolayısıyla tasarımcıların iç hacme daha çok yer ayırmaları mümkün hale gelebiliyor. Yüksek bir bel çizgisinin olduğunu görüyoruz. Otomobilin arka tarafında da devam ediyor ve stoplarla beraber devam ediyor. Bu da çok karakteristik bir görüntü veriyor. Yani modern, sportif bir tasarım yaklaşımına sahip otomobil ve inanın insanların da ciddi ilgisini çekiyor. Çin'de imal edilmiş olan Neta'nın U modeli. Otomobilde ön tarafta bir tane elektrik motoru var. Otomobil önden çeker bir otomobil. yüz yirmi kilowatt güç üretiyor elektrik motoru. Yani her zaman konuştuğumuz beygir gücüne çevirirsek yüz altmış üç beygir gücünde çok kompakt bir elektrik motorundan bahsediyoruz. Ama ona rağmen iki yüz on Newton metrelikte bir tork ürettiğini görüyoruz. dokuz buçuk saniyede sıfırdan yüz kilometre saate hızlandığını belirtmemiz lazım. yüz elli kilometre saatle de sınırlandırılmış maksimum sürati var. Bataryadan bahsetmek lazım. Her zaman sizlerle yapısal olarak elektrikli otomobillerde konuştuğumuz gibi tabanda bir lityum iyon bataryaya sahip. altmış sekiz nokta iki kilowatt saat kapasiteye sahip olduğunu görüyoruz. W L T P yani çok ciddi ölçülmüş sisteme göre, o sonuçlara göre dört yüz yirmi kilometrelik menzile sahip. Zaten inanın bana biz kullanırken de menzilden hiç kaygı duymadık.
Ayrıca dökümanda olduğu için söylemem lazım. N E D C standartlarına göre biraz daha geniş hesaplanmış standartlara göre de beş yüz kilometreye yakın bir menzile sahip kullanmakta olduğumuz U modeli. altı nokta altı kilowatt saatlik bir alternatif akım, yani ev tipi şarj kutusundan şarj ettiğinizde yaklaşık sekiz buçuk saatte boşken batarya yüzde yüz seviyesine getirebiliyorsunuz. Tabii ki hızlı şarj, yani doğru akımı da konuşmak lazım. Firmanın dokümanlarına baktım. yüzde otuz şarj seviyesiyle hızlı şarj makinesine bağlandığınızda yarım saatte yüzde seksene getirebiliyor. Yani oldukça hızlı olduğunu, e, bu rakamlardan zaten anlıyoruz. En son olarak, e, şundan bahsetmek istiyorum. Otomobilde gerçekten çok etkili çalışan bir enerji geri kazanım sistemi var. Sizlerle elektrikli otomobilleri konuşurken bazılarında kademeli olarak yavaşlama açısından enerji geri dönüşüm sistemini ayarlayabildiğinizi konuşmuştuk. Burada sanki maksimumda ayarlı gibi, yani gazdan ayağınızı çektiğinizde çok ciddi bir yavaşlama etkisi oluşuyor otomobilde. Jeneratör fonksiyonuna geçiyor, yani elektrik motoru yerden gelen kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çevirip bataryaya yüklüyor. Ama bunu bence çok başarılı yapıyor. Çünkü üç yüz dört yüz metrelik yokuşlarda inanın bana üç dört kilometre menzil kazanabiliyoruz. Önemli konulardan bir tanesi olduğu için en son bundan da bahsetmek istedim.